Evet doğru. Ya ama babamın henüz haberi yok.
Acaba ne yapacak? Nasıl tepki verecek?
Tahmin etmek zor.
Ya belki olgunlukla karşılayabilir. Ya biliyorsun Haluk Baba kimsenin beklemediği anda beklemediği tepkiler verebilir. Yani olgunlukla karşılayabilir hayatım.
Ya bu konuda mümkün değil. Ya bu konu babamın en hassas noktasıdır. Çok sinirleneceğinden emin olabilirsin. Hem de çok.
Oho! 26 tane takipçim oldu Alex. Sanal alemde giderek yükseliyorum.
Süper.
Aha! Biri daha ekledi. 27 oldu. Bakayım. Oo, Selin. Seni yerim. Çok güzel kız.
Güzel, çok güzel.
Ha bu arada unutma, sana çok güzel bir sürprizim var.
Surprise!
Yes yes, kargoda.
Ha Emre, sana bir şey söyleyeceğim.
Kusura bakma Basri'cim, şu anda seninle ilgilenemem. Gördüğün gibi meşgulüm. Eğer çok konuşmak istiyorsan Havuç Emre'ye girersin, takipçim olursun, sonra derdini anlatırsın.
Ya saçmalama be, bir şey söyleyeceğim diyorum.
Olmaz olmaz. Sen şimdi uzun uzun konuşursun, başımı ağrıtırsın. Gir Havuç Emre'ye, 140 karakterle derdini anlat, ben de cevap vereyim.
Ya ne biçim bir mantık bu ya?
Yallah Basri, git internetten söyle bu derdilerini.
Yallah.
İyi tamam.
Efendim?
Emre, ya duydun mu?
Neyi duydun mu?
Babamı.
Ne olmuş babama kızım, söylesene. Abi bütün haberlerde babam var ya.
E oğlum ya, güzel bir şey değil mi bu?
Vallahi bence çok güzel.
Oğlum babamı tanımıyor musunuz? Babam eğer bu haberleri okursa çıldırır, delirir. Kapı bacayı kırar vallahi.
Doğru.
Ya uşaklar, bu Haluk Bey için söylenenler doğru mudur da?
Ay evet doğru.
Peki Haluk Bey ne diyor bu işe?
Daha haberi yok ki.
Söyleyin de haberi olsun da adam ünlü oldu uşağım. Durun ben söyleyeyim bakayım.
Ay yok hayır söylemeyin. Ya bence hiçbirimiz söylemeyelim. Meltem abla kendi söyler. Onun dilinden en iyi o anlar.
Ya arkadaşlar, bu internette Haluk Bey'le ilgili çıkan haberler doğru mu?
Evet.
Abla durum çok vahim. İnternet yıkılıyor.
Biliyorum, okuduk biz de. Yapacak bir şey yok. Yani er ya da geç babam da öğrenecek.
Neyse hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Girsene şu siteye bir.
Hayatım, babanı sen arayıp söylesen.
Akşam eve gelince annem söyleyecek, sabah konuştuk. Tabii babam o ana kadar öğrenmezse.
Bakayım bir daha. Belki ben artık eve gideyim. Ya böyle bir gecede annemi yalnız bırakmayayım.
Ya hayatım istersen ben de geleyim seninle.
Hayır saçmalama. Bu gece olmak isteyeceğin en son yer bizim ev olmalı.
Zaten ben lafın gelişi söylemiştim. Yani çağırsam bile gelmem.
Duygu, internette bahsedilen Haluk Çetinoğlu senin baban mı?
Evet.
Vay be, büyük olay.
Ya büyük olay. Asıl büyük olay bizim evde. Babam daha bilmiyor internetteki haberleri. Ama birazdan öğrenecek.
İyi ama bunda kötü bir şey yok ki. Hatta çok güzel.
<laughs> Sen babamı tanımıyorsun Meto. Tanısan. Neyse hadi iyi akşamlar.
Hayatım hadi görüşürüz. Üzme kendini.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.